Şu ana kadar biz aslında teleskop kurulumunda, özellikle DAG teleskobunun kurulumunda %85 civarında kurulumu tamamladık. Bina ve kubbede de ufak tefek rötuşlar kaldı ki bu kışı da geçirmesi bizim için aslında bir test süreciydi. Hem bina hem de kubbe için. %85'in dışında kalanda da Bu geçtiğimiz ayda hepinizin de gündeminde olan aynayı getirdik. Rusya'da kaplanmak üzere oradaydı sadece. Yani Rusya'dan ayna almadık ama kaplanmak üzere oraya göndermiştik. Dolayısıyla onu da getirdikten sonra ilk fırsatta havalarda uygun gittiği için biz alelacele aynamızı yukarı çıkardık. Geriye kalan işler aslında 3 tane aynamız var. Büyük ve 2 tane küçük. Bunların teleskoba montajı kaldı. Yine ufak tefek elektriksel bazı bağlantıları var. Bunları yaptıktan sonra da bu önümüzdeki yaz ve sonbahar döneminde biz bunların testlerine başlayacağız. Yani hem teleskobun mekanik, optik, elektronik ve yazılım testleri olacak. Optik testler biraz hassas. Bu testleri yapmak için de belli ortamlara ihtiyaç var. Özellikle hava sıcaklığı. Mesela optikleri yerleştirirken biz mümkünse oda sıcaklığında yerleştirmek istiyoruz ki sonra yaz ve kışın rastlayacağımız sıcaklık farklarının toleranslarını doğru yapabilelim. O mekanik sistemle beraber, çünkü beraber çalışacaklar. Bu süreci önümüzdeki yaz dönemini böyle geçireceğiz. Onun dışında yine bina ve kubbenin bu kıştan kalan eğer eksiği gediği ya da ufak tefek sorunlar olursa onları gidereceğiz. Bizim beklentimiz aslında bundan sonra bu önümüzdeki yazı pandemiden de etkilenmezsek ki 2 yıldır ister istemez bizi de etkilemedi değil. Çünkü yurt dışından hem kuruluma hem de bazı süreçlerine ortak yardım etmek için gelen yabancı ekipler hem kendi ülkelerinden hem de bizim ülkemizdeki salgın nedeniyle 2-2,5 ay gecikmeli gelebildiler. Bu yıl eğer o şartlar olmazsa ve daha iyi bir süreç geçirirsek, önlemlerimizi çünkü biz aldık. 2022'nin Ekim-Kasım ayı gibi ilk ışığı almayı planlıyoruz. Her şey yolunda giderse. Şimdi aslında bu iş inşaat döneminde başlamıştı. İnşaatta özel bazı, özellikle teleskobun oturacağı ya da kubbenin oturacağı yerlerde milimetrik hatalara izin verildi. Ki inşaat sektöründe bu santimetre cinsinden kabul edilebilir olmasına rağmen mekanik aksamda hassas olan mekaniklerin en azından montajında bu mikron düzeyine düştü. Optiklerde de mikron ve mikron altına inmek zorundayız ki biz gökyüzündeki derece açı saniyesi cinsinden hassas ölçümleri rahatlıkla yapabilelim. Çünkü burada yapacağınız birkaç açı saniyelik bir hata evrende ya da uzayda bu trilyonlarca kilometreye mal olacak görüntüden dolayı. Bunları engellemek için aslında bu hassasiyetlere sürekli önem veriyoruz. Çünkü bir defa kurulacak ve kurulduktan sonra uzun yıllar bir gözlemevinin yaklaşık eğer her şeyini sağlarsanız, güncellemelerini ve gerekli teknolojik yenilemeyi sağlarsanız 50 yıl, 70 yıl ömrü var rahatlıkla. Şu anda yapacağınız bazı şeyleri toleransları görmezden gelmek ya da hani bunları sonra da yaparız diye geçiştirmek daha sonra daha büyük sonuçlara neden olacağı için biz baştan her şeyi sıkı tutmaya çalıştık. Güçlü bir altyapı kurduk, onu söyleyeyim. Sadece DAG 4 metre teleskobu için değil, Benzer çapta ya da bunun daha alt çapındaki teleskoplara da hizmet verecek büyük bir altyapımız var. Yerleştirdikten sonra da aynayı açtık, tekrar kontrol ettik. Herhangi bir sorun yok. Şu anda aynamız yukarıda. Haziran ayı itibariyle yukarıda şantiye koşulları, dışarıda çalışma ortamı olduğu için tekrar başlayacak. Temmuz sonu Ağustos gibi de birinci aynanın yerleştirilmesiyle ve diğer aynalarla beraber de testlere başlayacağız.